Merhaba arkadaşlar, bugün Diyabet Part 2 videosuyla devam ediyoruz. İlk videoda diyabetin ne olduğundan ve bu diyabet durumunda vücudumuzda ne gibi sıkıntılar olduğundan bahsettik. Küçük bir değindik. Şimdi devamını getirelim. Şimdi kan şekeri düşüklüğünde vücudumuzda nelerin olduğuna bakıyoruz. Hipofiz bezi dediğimiz bir hormon bezimiz vardı hatırlarsanız beyinde. Buradan ACTH dediğimiz bir hormon salgılanıyor ve bu ACTH adrenal medulla dediğimiz hormonal bir bezi uyarıyor. Bu bezde böbrek üstü bezi dediğimiz kısmın öz kısmı, orta kısmı. Adrenal medulladan iki hormon salgılanıyor. Bizim şu an işimize yarayacak iki hormon. Tabii birden fazla hormon salgılanıyor ama bizim için buradaki birincisi epinefrin, İkincisi ise steroid hormonlar dediğimiz geniş yelpazedeki hormonlar. Ama bizim burada daha çok işimize yarayacak hormon steroidlerin altında kortizon dediğimiz hormon. Şimdi kortizon ne yapıyor ve epinefrin ne yapıyor sırasıyla konuşalım. Kortizon kandaki yağ asitlerinin ve amino asitlerin miktarını arttırıyor. Yağ asitlerinin ve amino asitlerin miktarını nasıl arttırıyor? Yağ asitlerini ben nereden elde edebilirim? İsminden de belli olduğu üzere yağ molekülünden. Öncesinde çizmiştik hatırlarsanız bir gliserol 3 tane yağ asitinden oluşuyordu bir yağ molekülü. Amino asitler nerede bulunuyor? Amino asitler biliyoruz ki proteinlerin yapı taşı. Çok fazla sayıda amino asitin birleşmesiyle bir protein oluşuyor. Bunların yapı taşı da amino asit. Yani yağları parçalayarak, yağ asitleri, proteinleri parçalayaraksa amino asitleri arttırdım kanda. Bunları kanda arttırdım da ne oldu? Bunlar karaciğerde vücudum tarafından glikoza çevrildi. Amacımız ne burada? Kandaki şeker seviyesini, glikoz seviyesini arttırmak. Bu kenarda dura dursun. Epinefrin ne yapıyor? Epinefrin ise karaciğerde bulunan glikojen depolarından glikoz üretmemizi sağlıyor. Şimdi glikoz biliyoruz ki bir polimer. Ama glikojen ne? Glikojen ise birden fazla glikozun birleşmesiyle oluşan çok daha büyük bir depo polimer. Çok fazla glikozun bir araya gelmesiyle oluşan depo polimer. Bunu unutmayın. Yani birden fazla glikoz bulunduruyor bünyesinde ve ben bunu parçalayarak birden fazla glikoz elde ediyorum. Bu arada sadece karaciğerde değil, çizgili kas hücrelerimde de glikojen depoları mevcut. Devam edelim. Epinefrin bir de insülin salınımını baskılar. Yani buradaki amaç ne? Kandaki glikoz seviyem düşük olduğu için insülin de artık salgılanmasın ki kandan hücre içine geçiş olmasın. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam zaten burada insülin yeteri kadar çalışmadığı için hücrelere zaten glikoz gidemiyordu. İnsülini bir daha baskılamanın ne anlamı var? Vücudun bundan haberi yok. İnsülinin düzgün işini yapamadığından o sadece glikoz seviyesinin düşük olmasına takılıyor. Ama burada insülin salınımını baskılıyorum. Diyeceksiniz ki hocam hücrelerin insüline ihtiyacı yok muydu? Şimdi şöyle, insülin hücre içine girmesini sağlıyordu. Baskılarsam giremez. Burada neden girmesini istemiyorum? Sebebi şu.
Kandaki glikoz seviyesinin de belli bir aralıkta olması lazım. Benim sağlıklı ve dengede olabilmesi için fizyolojimin belli bir düzeyde tutmam lazım kandaki glikoz seviyesini. Bu seviye kaynaktan kaynağa değişebilir ama 65 miligram bölü desilitre ile 20 miligram bölü desilitre arasındadır. Dediğim gibi değişkenlik gösterebiliyor 3 aşağı 5 yukarı ama en net kabul görmüş aralık budur. Şimdi bu bütün değişkenler kanda glikoz seviyesi düştüğünde olur ve bunların gerçekleşmesi gayet fizyolojiktir. Yani normal sağlıklı tepkilerdir. Hepimizin vücudunun verdiği tepkiler bunlar. Ama bizim için artık diyabet olarak adlandırdığımız hastalık kısmına geçecek olursak o zaman biz bu olayın patofizyolojisini konuşmalıyız. Yani fizyolojik değil de artık patolojik, yani hastalık boyutuna geçen normal işlemeyen olaylardan bahsedelim şimdi. Diyabet diye başlık attık, hastalığı konuşmamız lazım. Şimdi hatırlayalım, bu diyabet olayımız neydi? Diyabet kandaki glikozun hücre içine girememesi durumuydu en basit tabiriyle. Çizelim tekrardan. Kandaki glikoz hücreler arası boşluğa girer ama hücre içine giremediği durumlarda hücrenin glikozdan bir haberi olmaz. Yani burada aslında şöyle bir durum olur. Hücre içine glikoz giremediği için hücre sanki vücudumuza hiç glikoz alınmıyormuş gibi tepki verir. Haklı aslında <laughs> burada baktığımızda. Neden? Glikoz hücre içine giremediği için nereden bilecek? Bilemediğinden dolayı yukarıdaki olaylar gerçekleşir. Sanki ben hiç glikoz almıyormuşum gibi vücuda. İnsülin az veya etkisiz ise glikoz hücre içine giremez. Bundan bahsettik zaten part 1'de. Şimdi hücre içine giremediğinde yukarıdaki olaylar gerçekleşir dedik. Bir hatırlayalım tekrardan. Glikojenden glikoz elde ederim veya yağ asitleri ve amino asitlerden glikoz elde ederim. Şimdi bu glikozu elde ettim. O zaman ne oldu? Kandaki glikoz miktarım arttı. Güzel. Ama insülin az veya etkisiz olduğu için hücrelere geçemedi. Kandaki glikoz seviyesini ben hücrelerin glikozdan haberi olmadığı için sürekli arttırdım. Kanda glikoz seviyesi artınca şöyle bir durum olur. 180 ila 200 miligram bölü desilitreye kadar vücudum için çok bir sorun yoktur. Hatta ikinci videodan hatırlarsanız ben idrara attığım glikozun %100'ünü geri emerdim. Neden? Glikoz değerli, atmak istemiyorum. Fakat 200 miligram bölü desilitrenin üzerine çıktığında bu glikoz miktarı artık benim için risk teşkil eder ve vücudum bunun fazlasını idrarla böbreklerden atar. Aslında hocam ne güzel kendi kendine dengeliyor. Öyle bir durum yok. Neden? Çünkü bu patolojik. Başka bir şey daha sebebiyet verir bu. Eğer siz idrarda Glikozu atmak isterseniz çok fazla miktarda suya ihtiyacınız var. Aynı bahsettiğimiz gibi o şekerin suyu nasıl çektiğinden bahsetmiştik ya çay bardağında. Onun gibi suyu da beraberinde götürür. Glikoz benim için değerli de su benim için değerli değil mi? Değerli tabii ki. Şimdi bu suyun fazla atılmasıyla belli semptomlar oluşur. Poliüri dediğimiz idrar miktarının artması. İdrar miktarı neden artar? İçinde çok fazla su var. Pollaküri dediğimiz sık idrara çıkma semptomu olur. Neden sık idrara çıkarım? Çünkü mesanem çok sık dolar. Polidipsi dediğimiz fazla su içme ortaya çıkar. Neden? Kaybettiğim suyu da bir şekilde yerine koymam lazım. Bu üç semptom bizim için diyabette göz ardı edemeyeceğimiz semptomlar. Bu arada fazla idrar oluşursa ben kandaki potasyumdan magnezyum ve fosfor gibi iyonları da fazlasıyla kaybederim ki bunları kaybetmek de benim için ölümcül olabilir. Fazla miktarda kaybetmek. Bu da bir sonraki videolarımızın konusu olacak ama buraya da bir not düşelim. Şimdi kaybedilen su miktarı yerine koyulmazsa ne olacak? Koyulmaz ise ne olacak? İşte burada suyu kaybettiğimde su benim için niçin değerli kısmına geleceğiz birazdan. En basitiyle ağız kuruluğu olur. Sonrasında daha da ileriye giderse dehidratasyon gelişir. Dehidratasyon benim fazla susuz kaldığım, vücudumun fazla susuz kaldığı büyük ve önemli bir durumdur. Şurayı bir hatırlatmamızı çizelim. Aşağıda konusu geçecek çünkü. Damarlarımızın dışında ve hücrelerin arasındaki o kısmın adı intraselüler alan, yani hücreler arası boşluk dediğimiz kısım. Şimdi glikoz damardan önce intraselüler alana sonra hücre içine geçiyordu ya. Diyelim ki kan damarının dışına dahi çıkamıyor glikoz. O zaman bunun adı intraselüler hipoglisemi dediğimiz bir durum. Yani hücreler arası boşlukta şeker azlığı, şeker düşüklüğü diyebiliriz. İntraselüler alanda hipoglisemi olduğunda burada vücudumuzda bir açlık hissederiz. Çünkü hücreler senden glikoz istiyor. Ben glikozdan bir haberim, glikoz bana gelmiyor, lütfen yemek ye. Glikoza en rahat böyle ulaşabilirim. Açlık artar ve bunun adı da polifajidir. Yani çok yemek yeme. Ama çok yemek yememize rağmen diyabette bir çelişki var. Buna rağmen, çok yememe rağmen kilo kaybı ortaya çıkar. Şimdi Allah Allah, bir duralım burada. Neden olur bu? Olay şu. Depo yağ hücrelerini harcıyoruz ya. Glikoz azlığında depo yağ hücrelerini harcadığınız için kilo kaybedersiniz. Fazla yemek yemenize rağmen. Çünkü benim kan glikoz seviyem aslında iyi ama hücreleri iletemiyorum. Olay bu. Yağ asitlerinin kullanımı ile de kanda keton cisimcikleri dediğimiz bir madde artacak. Şimdi bu keton cisimcikleri artar, artabilir hocam. Tamam, yağ asitlerini kullandık, glikoz yaptık ama keton cisimcikleri artarsa ne olur? Biraz da bundan bahsedelim.
Fazla su kaybetmekten bahsettik. Şimdi kan pH'i dediğimiz bir durum var. Kanın asidik veya bazik olmasından bahsediyoruz. Keton cisimcikleri artarsa kan pH'i düşer. Yani asidoz dediğimiz tablo gelişir. Bunu Türkçesi ise kanın asidik olması. Şimdi kan pH'nin normal aralığı çok dar bir aralıktır. 7.35 ile 7.45 pH aralığında olması gerekir benim sağlıklı ve dengeli bütün fizyolojimin işleyebilmesi için. Eğer bu aralıkta olmazsa her şey sarpa sarar. Kan pH'ını kontrol eden birkaç önemli nokta var. Onlardan bahsedelim. Hidrojen iyonunun ve OH iyonunun miktarı, karbondioksit ve oksijen gazlarının miktarı, bir de bikarbonat iyonu miktarı kan pH'ini dengeler. Tabii bunun dışında bir sürü etken var ama en önemli bu beşiyle kontrol edilir kan pH'i. Bunların miktarı çok önemli. Şimdi bir örnek verelim. Basit ve tek bir örnekten bahsedeceğiz ama bu biraz daha bu asidoz durumunun ne kadar ciddi olduğunu bize anlatacak. Şimdi asidozdasınız diyelim. Ciddi bir asidoz boyutunda gelirse kan pH'i, asidoz durumu gelişirse yani ilk vereceği tepkilerden birisi vücudun oksijen seviyesini yükseltmek olacaktır. Oksijen seviyesini yükseltirse kan çünkü bazik kısma kayacak. Ama oksijen seviyesini yükseltmek içinse çok hızlı hızlı nefes alıp verebilirsiniz. Çok hızlı hızlı solursunuz. Vücudunuz oksijeni bu şekilde arttırır, kandaki oksijeni. O zaman ne olacak? Solunum sistemi normalin dışına çıktı fark ettiysen. Solunum sistemi zora girer. Hocam zora girsin. Ne olacak? Arkadaşlar bu sizin entübe olup yoğun bakımda yatmanıza kadar gidebilecek bir durum. Şimdi bu 5 elementin, bu 5 parçayı neyler kontrol ediyor? Bunlar pH'i kontrol ediyor ama bunlar ne tarafından kontrol ediliyor dersek, hidrojen ve OH iyonları, bikarbonat iyonları böbreklerden ve kan gazı dediğimiz gazlarsa akciğerler tarafından kontrol ediliyor. Yani kan pH'ini kontrol eden en önemli iki organ böbrekler ve akciğerler. Şimdi burada oksijeni arttırdık. Benim dediğim gibi solunum sistemi zora girdi. Çok basit bir şey değil aslında. Biz burada çok basit bir örnek verdik. Asidoz durumunda vücudun ilk verdiği en ve en basit verdiği tepkiden bahsettik. Ama bunu çözmezsek solunum sistemi o kadar zora girer ki sonuçları ölümcül olabilir. Dediğim gibi entübe olup yapay solunum cihazlarına bağlanmamıza kadar gidebilir bu durum ve çok da olasıdır. Yani çok da uç bir ihtimal değil aslında. Devam edecek olursak, şimdi biz burada bir keton cisimciklerinden bahsettik. O yağ asitlerinden oluyordu. Bir de aşağıda çok su kaybettiğimden bahsettik. Şimdi o su kaybettiğimiz kısmı biraz açmak istiyorum. Aynı çay şekerine, çok özür diliyorum. Çaya şekeri yukarıdan tuttuğumuzda suyu nasıl emdiğini söylemiştik ya, hatırlarsanız önceki videolarımızda da bu videonun içinde de. Glikozu idrarla atmak az önce de söylediğimiz gibi fazla miktarda su gerektirir.
Şimdi bu fazla miktarda su benim kaybettiğim su aslında. Şimdi fazla miktarda su kaybedersem ne olur? Şimdi bir bundan dolayı kaybettim. Glikozun fazla suyu yanında çekmesi, daha doğrusu suyu fazlasıyla çekmesi. Bir de yağdan, hani yağ molekülünden yağ asitleri elde ediyordum ya. Şimdi bir gliserol 3 yağ asidi var. Yani 3 tane bağ görüyorsunuz burada tırtıklı tırtıklı. Bu bağları kopartabilmek için de benim su molekülüne ihtiyacım var. Yani ne kadar yağ molekülü yıkarsam o kadar daha su kaybettim. Şimdi su kaybım benim 2 katına çıktı mı? Yani fazlasıyla aslında su kaybediyorum ben şekerim yükseldiğinde. Ve az buz bir miktar değil bu. Bunu biraz daha iyi anlayabilmemiz için şöyle söyleyeyim. Kanda su seviyesinin azalması şunlara sebebiyet verecek. Kan miktarı, yani kan hacmi azalacak. Ama bu sorun değil. Neden? Çünkü benim kan damarlarım buna adapte olabilir belli bir seviyeye kadar ama. Bunun adı neydi? Vazokonstrüksiyon. Yani damar duvarının daralarak küçülmesi, daralması. Şimdi kan miktarı azaldı ama ben vazokonstrüksiyon sayesinde kan basıncımı sabit tutabildim. Ama su kaybı daha da fazla oldu ve siz bu suyu yerine koyamazsanız, şöyle hayal edelim çünkü bu gerçekte olamaz. Kan damarın içini tamamen dolduramayacak hale geldi. O kadar miktarı azaldı ve benim damarım daha da küçülemiyor. Şimdi bu gerçek hayatta karşılaşabileceğimiz bir tablo değildir. Direkt ölüm sonucudur bu. Çünkü kan miktarı o kadar azalmıştır ki benim kan basıncım diye bir şey olamaz. Bu son çizdiğimiz üçüncü görselde. Kan basıncın olamaması arkadaşlar ölümümüz demek. Yani ölümle sonuçlanır demek. Kan damarın içini dolduramaz ve basınç da oluşturamaz bundan dolayısıyla. Dolayısıyla basınç oluşturamaz. Bu da çok net bir şekilde ölümle sonuçlanır. Tabii bu evreye gelemeyiz ama bu evreye gelirseniz eğer ölümle sonuçlanır diyebiliriz. Bu tablonun adı hipovolemik şoktur. Hipo düşük demek, volemik ise hacim demek. Yani kan hacminin fazlasıyla azalıp bizi şoka sokması ve en sonda müdahale edilmezse, hızlı müdahale edilmez ise de ölümle sonuçlanabilecek çok ciddi bir tablodur. Az önce bahsettiğimiz metabolik asidoz kısmı da hipovolemik şok da sadece diyabetle gelişebilen ve ölümcül sonuçlar. Acil sıvı desteği verilmeli mutlaka ve mutlaka. Acil sıvı desteği verilmeli ki kan hacmi artabilsin. Kan hacmi artmalı ki tansiyon oluşsun. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.